Emre Hocam eldiven verir misin? Ben araçlarla bana getir.
Şey, şey, memnun.
Siz komşusunuz galiba.
Evet.
Nasıl oldu? Nasıl fark ettiniz?
İşte cam pencereler kapalı. Kapı da kapalı, aç kapı. Öyle şey ettim ben.
Evet.
Kapıyı çaldım çaldım açmıyor.
Sonra cama kedi mi çıktı?
Heh, camı kedi, kedi camı açınca miyavlamaya başladı. Perdeyi açtı. Miyavlamaya başladı. Öyle şüphelendim ben. Atladım artık kapının üstüne. Yedek anahtar vardı. Yedek anahtarı açtım girdim. Baktım şeyde yatıyor.
Yerde değil mi?
Hı, tuvaletin şeyinde ayağımı kaymış artık. Düşmüş mü? Ama buz gibi olmuş. Buz gibi. Ecel mi diyelim artık, şey mi diyelim bilmiyorum.
Bizi bir aradılar. Savcı geldi, işte o geldi, yıkıldı ortalık falan. Yok, yok. Ne oluyor? Gelme, gel, gelmeyecek demişiz biz falan.
Oğlu gelse olur mu?
Fark etmez, fark etmez.